Herkese Florida'dan iyi pazarlar. Kuş sesleri eşliğinde güzel bir havada, sıcak bir Florida yazında videomuzu açıyoruz. Bugün yine bir tane açık eve geldik. Şimdi birazdan girip oraya bakacağız. Burası Palmetto şehri Florida'nın. Biraz daha güneyinde, Tampa'nın güneyinde. Güzel bir şehir. Aslında çok yeni bir şehir değil, eski bir şehir. Fakat çevresinde çok gelişmekte olan yerler var. Burası nispeten gelişiyor gördüğüm kadarıyla. Şu anda içinde bulunduğumuz sokaktayız ve bakacağımız ev de, gezeceğimiz ev hemen şu karşısı. 5411 numara. Burası tek katlı, müstakil bir ev. Şurada girişte <laughs> dikkatimi çekti şimdi. Bizi tabii ki Florida'nın simgelerinden bir tanesi karşılıyor. Evet, 3 oda 2 banyo. 1447 square feet yani 134 metrekare. Bahçesi çok yok. Toplam alan bahçe de dahil olmak üzere 2062 square feet yani 192 metrekare. Şimdi birazdan göreceğiz. Fakat güzel bir göl manzarası var. Şimdi beraber girelim. 3 oda 2 banyo ve fiyatı 360 bin dolar. Daha yeni satışa çıkmış. Palmetto'da evin girişinden başlayalım. Gördüğünüz gibi oturma alanı ve arkadaki göl manzarası karşılıyor. Şimdi birazdan oraya daha detaylı bakacağız. Fakat girişin böyle ve evin genel olarak yüksek tavanda olması hoşumuza gitti açıkçası. Burada da küçük bir alan var, giriş alanı. Dolayısıyla salonla çok hemen bitişik değil. O da güzel. Hemen sağ tarafta iki tane oda var. Hemen ilk odadan başlayalım. Burası bir numaralı oda. Evin odaların duvarları da güzel, zevkli boyanmış. Her odanın değişik rengi var. Burası biraz böyle vişne çürüğü tarzında. Diğer duvarlar daha açık renkte. Büyük pencereli olması güzel açıkçası. Buradan dışarıyı görebiliyorsunuz. Burası misafir odalarından bir tanesi. Ve büyük giyinme alanları var. Depolama alanı da gayet güzel. Böyle güzel tablolar koymuşlar. Burası bir numaralı oda. İki numaralı oda hemen karşısı ve arada burada iki banyodan bir tanesi var. Çok yeni değil, yenilenmemiş. Bu arada burası evde çok eski değil. 2014 yapımı, yani 10 yaşında. Gayet güzel aslında. Çok eski değil. 2014, 10 yaş yine de yeni denilebilir. Yerler taş genel olarak. Oturma alanını da göreceğiz. Mutfak da taş. Fakat odalar biraz önce de girdiğimiz gibi buraları ahşap. Bu da gayet güzel. Diğer oda da öyle. Güzel görünüyor. Gayet bakımlı. Gördüğünüz gibi burası daha koyu renkler düşünülmüş. Koyu lacivert. Güzel bir hava vermiş. Buranın penceresi biraz daha küçük ve yandaki eve bakıyor. Çok alan yok maalesef.
Oda biraz daha küçük gibi diğerine göre nispeten ama güzel pervaneleri var. Serin serin esiyor özellikle bugün sıcak bir Florida yaz gününde. Yine kocaman bir depolama alanı var kıyafetler için. Burası iki oda ve bir banyo kısmı. Tabii ki bir tane de ana oda var. Ebeveyn odası ve banyosu. Şimdi isterseniz girmişken oraya da bakalım. Burada bizi bir kedi karşılıyor. Hello kedi. Burası yatak odası. Yine yüksek tavanlar ve pervane. Burada giyinme odası var. Güzel bir büyüklükte. İçine girebileceğiniz ve 4-5 adım atabileceğiniz boydan boya askılı kıyafetlerinizi koyabileceğiniz bir alan. Bu da güzel. Burada banyosu. Bu kapıyı sürgülü yapmaları çok güzel olmuş. Yer kaplamaması açısından. Gördüğüm kadarıyla sadece tek şey var. Lavabo var. Çok büyük değil banyo. Burada bir duşakabin var. Fakat iş görecek büyüklükte. Tabii ki tuvalet burada. Şurada küçük bir pencere. Burada yine çok küçük bir ama iş görecek büyüklükte depolama alanı var. Evet, fena değil. Küçük nispeten birçok gördüğümüz diğer evlere göre. Fakat iş görecek büyüklükte. Evet, burası şöyle bakalım. En büyük odası evin ve güzel yanı burada arkadaki manzarası, pencerenizden dışarıyı, buradaki gölü görebiliyorsunuz ve yeşilliği. Sabah manzaranız sizi bu şekilde karşılıyor. Yani burası oturma alanı. Yine renkler çok güzel seçilmiş. Burası çok ilgimi çekti. Evet, şurada bir delik var. Kedi için kumunu oraya yapmışlar. Oraya güzel bir ayrıntı aslında. Burası yine bir ek bölge. Mutfak ve yemek alanı. Orada da broker var, emlakçı. 2014 yapımı olduğunu söylemiştik. Fakat gayet kullanışlı, kahverengi renkte şeyler. Buranın güzel yanı da bizim Türkiye'deki gibi gazlı şeyler, fırın, ocak. O çok önemli. Çoğu yerde yok çünkü bu. Siyah renkte bulaşık makinesi ve buzdolabı var. Buradan yemek alanından büyük bir lavabo var. Oturma alanıyla birleşirsiniz salonla. Yine yüksek tavanlar. Şuraya bakalım. Burası garaj girişi. İki arabalık garajı var. O da güzel.
Ve garaj da gayet güzel kullanışlı durumda. Yerler güzel. Buradan yandan bir kapı görüyorum. Dışarıya açılıyor. Tabii taşınma aşamasında olduğu için ev sahipleri satıştan sonra Minnesota'dan gelmişler. Oraya geri dönüyorlarmış. 2 sene önce taşınmışlar aslında buraya. Fakat ailelerini özlemişler. Geri dönme kararı almışlar. Burada çamaşır ve kurutma makinesi. Biz de onlar için de tabii en iyisini diliyoruz. Hayırlı olmasını. Burada da yine bir depolama alanı var. Bol bol kullanılmış. Şöyle geldiğimizde şimdi bir de buranın en güzel yerlerinden biri, dışarıya bakalım. Buradan balkondan çıktığımızda burada evin güzel alanlarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi kocaman bir yemek masası koymuşlar. 2, 4, 6 kişi rahat rahat sığar buraya. Hatta 8 kişi de olabilir. Ve güzel bir kapalı alan. Lanai deniliyor. Burada şeyler var. Screening. Oh, bu arada bir balık atladı. Bilmiyorum siz de gördünüz mü? Gölde balıklar da varmış. Buraya böyle küçük bir alan koymuşlar. Güzel kahve. Burada sohbet edebilirsiniz. Kahvenizi, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Dediğim gibi arka bahçesi küçük. Burası da size aitmiş. Onu kontrol ettiriyoruz. Şu karşıdaki ev gördüğünüz gibi kapatmış. Belki bir kısmını siz de kapatıp bu alanı da büyütebilirsiniz. Fakat kullanmak istemezseniz kullandığınız alan bu şekilde. Sessiz, sakin, çok güzel bir bölge. Şöyle dışarı da çıkalım. Bu alanda görelim bahçeyi. Evet, benim için negatif olan kısmı bahçenin biraz küçük olması, olmaması gibi bir şey aslında. Dolayısıyla biraz aslında o alan yok sizde. Fakat onun dışında evin çok güzel artıları var. Çok ferah. Burada gördüğünüz evler de hemen hemen aynı tarzda yapılmış. Gördüğüm kadarıyla hepsi aynı şeyde. 2014 yapımı bir site. Şöyle uzaktan alalım. Burada da güzel bir arkadaşımız var. Biraz önce de geziyordu. Merhaba. 2014 yapımı 3 oda 2 banyo gördüğünüz gibi. Ve 360 bin dolar açıkçası hoşumuza gitti burası. Palmetto'da. Fakat biraz daha araştıracağız. Bölgeye çok hakim değiliz. Okul puanlarına da tabii bakacağız. Çok sessiz sakin. Bu bölgenin bir güzelliği de Denizle Meksika Körfezi'ne yaklaşık olarak 35 dakika mesafede olması. Yani 35 dakika arabayla güzel sahillere ulaşabiliyorsunuz. Özellikle Anna Maria Adası'na, gerçekten muhteşem plajları olan büyük bir ada. Oraya buradan ulaşabiliyorsanız. St. Petersburg'a da yaklaşık olarak 40-45 dakika mesafede. Hem şehir merkezine hem de plajlarına. Sarasota'ya, şehir merkezine yine bir tahminim 40-45 dakika arası sürer. Tampa'ya 40 dakika mesafedesiniz. Aslında tam böyle bir merkezi yerde çok sessiz sakin bir şehir burası. Hatta kasaba diyebiliriz. Bu sitede gayet güzel görünüyor. Bir tane daha balık gördüm. Gölde bayağı bir balık var. Biz bu güzel arkadaşla size şimdilik hoşça kalın diyelim. O da şimdi suya doğru hareketlendi. Palmetto'dan ev gezmeye devam edeceğiz. Maceraya devam. Herkese güzel, keyifli bir pazar günü diliyoruz. Florida'dan sevgiler. Hoşça kalın.